Selamlar. Gece bir buçuk saatimiz biraz geçerken enteresan bir iş için ekran karşısındayım. Slava Ukraini, Putin'in anasını tarzı bir başlangıçla Nemiroff vodkamı koyuyorum. Koydum. Kimileri gibi midesiz ve vicdansız olmadığım için insani bir şey yapıp Vodka Bull tabir edilen Vodka Red Bull'umu yapıyorum. Yaptım. Müsaade istiyorum. Müsaade verdiğinizi duyar gibiyim. Görüşürüz diyorum. Tamam gel. Videoyu durdurmam gerekiyor mu?
Ne yapıyorsun hocam?
Kardeşim. Baba gel.
Hocam benim buraya koyduğunu bari.
Hayır, bunu kendime al. Ama video akıyor.
Evet evet.
Okey, tamam.
Evet.
Akışta. Ne dedi? Ha, duyuyor musun?
Evet.
Güzel bir dokunuş. Anlayamadım tam. <laughs> Böyle parça olarak kaldı ya. Klasik. Buraya hiç karışmadı.
Tahmin edilmeyen bir şey koyuyorum. Biraz donmuş. <laughs> Allah pardon. Bir saniye. Şurayı bir silelim. Kurabiye parçalarını da alalım.
Üstüne de ne koysak? Limoncello ama çok tatlı olur. Slovakya'dan Boroviçka. Bitti ya. Neyse bir daha artık. Buradan Ayberk kardeşime selam göndermek istiyorum. Tüm Sakarya halkına da selamlar.
Abi ne yaptın?
Ne yaptın abi?
Derin nefes veriyorum.
Bir de derin nefes verin.
Korkarım.
Merhabalar, ben Burcu. Ee, bugün menümüzde <laughs> neler var? Bir dakika, karar vermiştim, bulmaya çalışacağım. Bir gözüme hoş gözüktü. Hemencecik. Bir tur koy. Aa, çok az. Ve yine partiküllü, yine içinde katı bir şeyler var. Ağlayacağım. Yeterli. Çok da abartmayacağım gerçekten bu sefer yani. Üçüncü turda çünkü. Ee, ikinci olarak da neden olmasın? Birazcık ağzımız tatlansın. Ay. Elim yapışmış oldu. Çok azıcık sıkacağım. Çok azıcık. Çok azıcık. Güzel oldu ya. Birazcık daha sıkayım. Biraz güzel bir tadı olsun istiyorum. Kola içelim. Ağzımı kapatabilirsem tabii ki de. Evet, başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve sırayı Eylül'e bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hı hı. Aa, ben. Aa, doğru. Sırayı Eylül'e bırakıyorum ben. Merhabalar, ben Gökçe. Ben... Abi bu ne ya? Bu kurabiye mi parçalayıp atmışlar buna?
Evet. Evet. Ne koyalım? Bundan mı koymuşlar? Bundan koymuşlar galiba. Hmm, olur, bu yaban mersin falan var üzerinde. Az bir şey koyuyorum zaten.
Yeter. Çok bile oldu. İkinci şey ise şu. Bir güzellik yapacağım. Zaten kurabiye yapmışlar. Azıcık daha tatlansın. Görüşürüz.
Senin işimin içindeki şey
Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Son dokunuşu ve kapanışı yapmaya geldim. Neyse görürsünüz ya. Abi parçalar var ya. Abi parça yapmayalım ya. Hayır neyse işte. Öf. Nerede? Absent koyacağım. Çok sinirlendim. <laughs> Absent koyuyorum abi. Oh çok kötü. Absent koydum. İkinci hakkımı da geçenkinde hiç rakı tadı gelmediği için rakı koyacağım. Rakı kalma ha. Rakıyı da bitirmiş olduk. Çok kötü görünüyor. Gerçekten çok kötü duruyor. Hadi bakalım.
Abi en normal ikilisiydi benimki ya.
Ben de güzel şeyler koydum. Çok kötü duruyor ya.
Ben bir bakabilir miyim?
E, görüntüsü gerçekten çok kötü yani.
Gösterdin mi? Ekli şeye şunu. Göz Şöyle göstereyim.
Iy.
Dur siz bakın.
Ya beyaz var var ya.
Abi.
Ya bak şu gitmiş işte. Şuradan bir şey eksildi bence.
Nereden buluyorsunuz bunları?
Şuradan bir göstersene.
Bence o ben koymadım ama biri koymuş.
Kardeşim çok büyük bir hata yaptım buraya geldim.
Abi inanılmaz ya.
Çıldıracağım gerçekten.
Abi ne güzel beş yüz lirayı cebe koydum, eve gidiyordum.
Bir dakika ya.
Dur.
Parmağınla mı alıyoruz?
Hayır abi.
Abi yeter ya. Biraz da Red Bull katsana biraz daha ya.
Sana zahmet.
Biraz dilüye mi etsek suyla acaba?
Orada da kurabiye var ya.
Ne ya?
Şu ne? Şu kırmızı şey.
Ya gerçekten
Kay.
Abi inanılmaz ya.
bugün biz ne içtik?
Arkadaşlar bu son.
Abi.
Bu kaçıncı postanız?
Gerçekten pardon.
Üç.
Üç abi.
Abi inanılmazsınız gerçekten, helal olsun. Vallahi tebrik ediyorum.
İyiydi ya.
İlkinde ne vardı? Yumurta olmalı.
Dondurma vardı.
Dondurma var.
Adam dondurma koymuş.
Güzel.
Dondurma vardı. Ben şey koydum.
Çay vardı.
Doldu.
Ben biraz koydum. Bir de şey koydum. Ne koydum? Ben absent koydum tabii ki.
Kötü bir şey koydun ya. Zeytin suyu koydun.
Ha, zeytin suyunu koydum. Evet, zeytin suyu koydum.
Evet.
Nasıl?
Abi.
Bakayım.
Arkadaşlar zeytinyağlı dondurma falan var.
Allah.
Bir şey bayağı iyi karışmış bu arada.
Çok kötü. İyi karıştı da. Olay o mu abi?
Bakayım. Rengi niye sarı?
Kurabiye de almış.
Evet, kurabiye var işte içinde.
Kurabiye gibi. Birisi bir şey koy.
Ne kurabiyesi abi?
Şimdi gece
Nerede şey?
Bence karışım iyi de.
git yat ya. Geceyi bitir ya.
Ya abi.
Yok.
Kayra yapar ya.
Bu kadar çıkarma be. Yarın endoskopiye bin lira vereceğim mesela.
Allah.
Pardon.
Şuradan
Pardon.
Ne anlamı kaldı?
Bir kurabiyenin hepsini mi koydun?
Kurabiye koymadım ya.
Ya kim koyacak başka?
Bütün mü koydun abi?
Abi bak herkesin aklına geliyor yani.
Onu açmamış, ben de ona baktım.
Hadi ya.
Ya bence onu açmamıştır.
Onlar üst üsteydi.
Abi o zaman ona
Abi evet.
Onlar üst üsteydi de neyse.
Neyle?
Ne o?
Şüpheli.
Abi onu süzün aynen.
Bilmiyorum.
Neyle attın?
Direkt partiküllü gelmesin bari ya.
Kurabiyeler bir yeri değişmiş gibi geldi de.
Evet bence de.
Az ama
Ay.
Tamam
miktar olarak.
Yok yok iyi iyi güzel.
az olsun zaten.
Çok süt gibi.
Ben az
Çok çok.
İlkine benziyor rengi.
istiyorum.
Ne bir şeyler çıktı işte.
Domates.
Midem bulandı ya.
Gerçek.
Ya amına koyayım.
Öncekinden.
Ben domatesli içmem şakasız.
O altı koyacaktık ya. Beş mi?
Iy, iç, için
Beş koydum.
Abi ben içmeyebilirim, hiç önemli değil.
Daha dur. Abi hiç öyle şey olur mu?
Tamam o sonuncuyu ben alırım.
Onu ben alayım mı? Minnak.
Yok yok yok.
paylaşırız ya.
<laughs> Allah Allah.
Ben alırım.
Abi midem bulandı ya.
Abi bana çok yeter o ya.
Midem bulandı.
O bayağı partiküllü oldu ama.
Ya yok o zaman sen al.
<laughs> Ya.
Kardeşim salamura zeytini kim attıysa.
Bu Gökçe'nin yalnız. Gökçe bu kadar içiyor zaten.
Tamam hadi görüşürüz.
İstiyorsa tabii.
Hangisi?
Abi
Herkes videoya
Olur.
çok midem bulandı ya.
gelsin.
Tamam.
Ben bir tane rica edebilir miyim şu?
Çömdüm.
Ben de çünkü
Ben ketçap.
Domatessiz.
biraz tamamsın.
Çap çap.
Su güzel gibi ya.
Tamam ben.
Nasıl rahat edeceksen.
Abi ben şat atamayacağım.
Şat atmayalım.
Abi abi böyle bir şey var.
Herkes giriyor mu?
Arzu çok...
Adam hemen çikolata yiyor.
Bora.
Doping atan var abi.
Hacı ne var hoca?
Sonra bana diyor ki kusmak yasak.
<laughs> Ne var hoca ne var?
Allah Allah.
Kalkmasaydın sen de.
Tamam.
Ketçap. Evet.
Ketçap mı?
Ketçap mı?
Atmadım atmadım yalan.
Ketçap yok da.
Lütfen biri
<laughs>
İyi ki, iyi ki yok.
ranch, ranch sos katmış olsun.
Cheers cheers cheers.
Orada ne var?
Arkadaşlar
Ay bu ne? Ben bunu içmiyorum.
Hayır hoca.
Yazı falan var bunda.
Abi adam
Yazı mı?
Yemin ediyorum yazılı bir şey var.
fiş fatura atmış içine ya.
Abi.
Abi bunu çıkaralım lütfen.
Bakayım abi. Hayır dur dur dur. Ha çıkın.
Kaşıkla çıkarmak istiyorum. Hayır dökme dur.
Yazı ne demek?
Abi birisi yazı atmış.
Çok kötü.
Ne bu?
Kan falan mı bakıyor?
Bir işte dua atmış.
Dur çatal
Adam
Abi birisi
gelmedi.
vergi tahsil memuru
gerçekten yazı atmış bu arada.
Yazı atmak ne demek ya?
olmuş.
Abi yazılı bir kağıt var üstünde.
Bakayım. O ne demek ya?
Sinirlerim bozuldu. Ver şunu çıkaracağım.
Oha.
Hadi
Ya da
Ne o ya?
bakalım.
sen çıkar bilmiyorum.
Abi bir şeyle düşmüş bir şeyle.
Abi bu ne
Alkol şeyi mi acaba?
Evet, bandrol gibi bir şey var.
ya?
Aynen.
<laughs> Abi yok
Iy, kağıt
Biri bandrol
artık.
parçası.
atmış ya.
<laughs> O kadar da değil ya.
Bu ne?
Neyse bir şey değil ya.
Evet neyse
Kağıt ya kağıt
Evet
evet okey
kağıt.
abi.
çıktı.
Çok kötü ya.
Dibinde yoktur inşallah.
Arkadaşlar evet.
Cheers cheers cheers.
Şat mı şimdi?
Tat.
Yok yok.
Tadına bakalım bence önce.
Hayır hayır tat. Bora yok şu an şeyde.
Ben şat atacağım yoksa abi içemem bunu.
Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç.
Hmm, okey. Kötü değil.
İyi iyi, kötü değil.
Gayet iyi ya.
İyi iyi.
Buyur.
Benim bu bulanıyor ya.
Evet.
Abi kusmuk gibi.
Abi şeye
Yok be.
Hoca, hoca gitme oraya.
benziyor. Puh, Argumentine benziyor.
Yemem.
Bence bir şey diyeyim, bir öncekinden iyi yani.
En iyisi bu. En iyisi bu.
Ne? Bir öncekinden tabii ki iyi.
Aa, en iyisi de en iyisi birincisi bence.
Tamam.
Birinciydi.
Bir, bir, üç, iki o zaman.
Birle üç benziyor bence ya.
Abi birincisi.
Yani kusmadığıma göre.
Birincisi.
<laughs>
Yok yok, bu iyi.
Birincisi bayağı iyiydi.
Herkes ne yaptığını söylesin, karakter analizi yapalım.
Onu videodan izleyeceğiz.
Ay videoda izleyeceğiz onu.
İzleyeceğiz abi.
Abi içinde tortu var. Ya benim işte Lütfen şu
<laughs>
Kurabiye kurabiye
tortuya bakar mısınız ya?
Ya kurabiye
parçalamış abi.
Kurabiye var içinde.
abi.